Öncelikle ekranları başında bizleri izleyen bütün Şanlıurfalı ve Harranlı hemşerilerime canı gönülden selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Bildiğiniz gibi göreve geldiğimiz günden beri Harran ilçemizde adeta bir hizmet seferberliği başladı. Harran Belediye'mize bir kurumsal kimlik kazandırdı. Harran ilçemize kent kimliği kazandırdı. Aslan yattığı yerden belli olur. Harran'ımıza yakışır ve Harran'ımızın bütün hizmetlerine cevap verebilecek belediye binamızı yeniledik ve halkımızın hizmetine açtık. Ve Harran Belediye'mizin dağınık olan araç parkını Büyükşehir Belediye'mizle görüşerek yerini Büyükşehir Belediyesi'nden aldığımız on bin metrekare genişliğinde araç parkımızı Harran'ımıza kazandırdık ve bakanlarımız, bakanlıklarımızla istişare ederek araç parkımıza kırka yakın yeni, yeni araç ekledik ve Harran'ımızın hizmetine açtık. Eğitimde, sağlıkta, kültürde, ulaşımda, enerjide ve hayatı kolaylaştıran bütün hizmetlerde Harran'ımıza adeta yeni bir gelecek pusulası, yeni bir gelecek yolu açtık. Harran'ımızın önünü açabilmek için başta Harran ilçemize bağlı olan hem kırsal mahallelerde hem ilçe merkezimizin genelinde, altı ilçe merkez mahallemizde ulaşımda bir milyon dört yüz bin metrekare kilitli parke taşı yaptık. Harran ilçemizde ve Harran'a bağlı kırsal mahallelerimizde yaklaşık olarak bugüne kadar üç yüz yetmiş beş kilometre sathi kaplama asfalt yaptık. Harran Belediyesi olarak. Harran Belediyesi olarak önümüzdeki günlerde Harran ilçemiz ve Harran ilçemize bağlı kırsal mahallelerimizde yüz yirmi beş kilometre asfaltın daha startını veriyor. Harran ilçemizin en önemli sorunlarından Harran Devlet Hastanemizin yerini planladık. Eski Devlet Hastanemizin yıkım işlemlerini başlattık ve önümüzdeki günlerde Cenab-ı Allah nasip ederse yeni Devlet Hastanemizin temelini atıyoruz.
Cumhur İttifakı olarak hem Büyükşehir Belediyesi hem Harran İlçe Belediyesi olarak geçtiğimiz günlerde Ulaştırma Bakanımız Abdülkadir Uraloğlu'yla yaptığımız görüşmenin neticesinde Harran'ımızda hem Lezge yolu dediğimiz yolu hem de Yatılı Bölge Okulu yolunu Ulaştırma Bakanımızın desteğiyle asfaltı oradan alıyoruz. Büyükşehir Belediye'mizin de desteğiyle flenk ve araçları ve personelleri Büyükşehir Belediye'miz karşılamak üzere temelini attık ve şu anda o iki yolumuzu yapıyoruz. Harranlı hemşerilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Bildiğiniz gibi Cumhur İttifakı olarak hem Şanlıurfa'da hem Harran'ımızda hem de Türkiye genelimizde hem Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın destekleriyle hem Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin destekleriyle hem Şanlıurfa milletvekillerimizin desteğiyle hem Şanlıurfa valimizin, Şanlıurfa'da görev yapan bürokratlarımızın, kaymakamlarımızın hepsinin desteğini her zaman arkamıza alıyoruz ve Harran'ımıza yapılması gereken ve geç kalınmış bütün hizmetleri elimizden geldiğince belediyemizin bütün imkanlarını kullanarak, bütün personellerimizle, bütün belediye meclis üyelerimizle gece gündüz demeden sürekli çalışıyor, vatandaşımızın yanında olmaya çalışıyoruz. Vatandaşlarımızın dertlerine derman, yaralarına merhem olmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki günlerde bildiğiniz gibi bir yerel seçim süreci başladı. Bu yerel seçimde de Harran'a büyük işlere imza atabilmek, atmak için Cumhur İttifakı olarak her zaman sahalarda olacağız. Harran'ımızı Türkiye'nin dalgalanan ve Harran'ımızı Türkiye'nin örnek ilçesi haline getirene kadar gece gündüz demeden çalışmalarımıza devam edeceğiz. Allah'ın izniyle devlet hastanemizi yapıyoruz. Harran'ımızda hem kültür evlerini bütün mahallelerimizde yoğunlaştırıyoruz. Hem camilerimizi bütün hem kırsal hem ilçe merkezimizde yoğunlaştırıyoruz. Bugünlerde başladığımız üç tane Harran'ımızda yeni parkımız var. Bunları Harran'ımıza kazandırıyoruz. Jandarmanın önünde, emniyetin önünde ve eski mesire alanımız, mesire alanı dediğimiz, Harran Kent Park dediğimiz, daha önce de projesini hazırladığımız ve Büyükşehir Belediye'mize devrettiğimiz, yapımını da Büyükşehir Belediyesi'nin tamamladığı Parkımızın devamını polis noktasına kadar Cenab-ı Allah'ın izniyle yapıyoruz. Harranlı hemşerilerimize hayırlı olsun. Ben buradan bizleri izleyen Harranlı hemşerilerime diyorum ki Cenab-ı Allah bize ömür verdikçe, sizler de bizlere destek verdikçe sizleri hiçbir zaman mahcup etmeyeceğiz. Doğup büyüdüğümüz topraklara faydalı olabilmek için gece gündüz demeden bütün enerjimizi harcamaya devam edeceğiz. Allah'ın izniyle Harran'ı bir cazibe merkezi haline getirmek için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Hem kültür alanında Harran bildiğiniz gibi sekiz bin yıllık tarihi geçmişi olan bir ilçe. Hem inanç turizminde halen tasarrufu devam eden ve halen sürekli duaları üzerimizde ve ilçemizin üzerinde olan Hayat Harrani Hazretlerinin türbesinin bakımını, onarımını sürekli yeniliyoruz. İmam Bakır Hazretleri camimizin bakım onarımını yaptık. İhate duvarını yaptık. Halkımızın hizmetine açtık. Hazreti Yakup kuyumuzda da hem çevre düzenlemesini hem ihate duvarını yaptık. Halkımızın hizmetine açtık. Harran'ımıza bir tane gastronomi merkezi, iki tane de sosyal tesis kazandırdık. Sporda da gençlerimizi unutmadık. Harran'ımızın hem ilçe merkezine hem de kırsal mahallemiz olmak üzere on dört mahallemize on dört tane halı saha yaptık. Gençlerimizin hizmetine açtık. Bu süreçte esnafımızı da unutmadık. Esnafımıza Harran Belediyesi olarak Harran Belediye Çarşısı'nı inşa ettik ve iki yüz elli adet iş yerini tapulu bir şekilde esnafımıza verdik. Esnafımıza hayırlı olmasını diliyoruz. Harran ilçemizde İmam Bakır mahallemiz, Hayati Harrani mahallemiz, Süleyman Demirel mahallemizin bir kısmı ve Bükdere mahallemiz olmak üzere bu dört mahallemizde otuz yıldır süren tapu problemini çözdük. Cenab-ı Allah'ın izniyle en yakın süreçte tapularımızı vatandaşlarımıza vereceğiz. Vatandaşlarımıza hayırlı olsun. Bu süreçte eğitimde Harran'ımızda Harran'ımıza yirmi dört tane yeni ortaokul ve pansiyonlu lise kazandık. Evet, bu süreçte Harran'ımızın hem içme suyu şebekesini yeniledik, hem kanalizasyon şebekesini yeniledik, hem yağmur suyu şebekesini yeniledik ve bununla beraber Harran'ımızın aşı artık doğalgazla pişiyor. Harran'ımıza doğalgazı getirdik. Hayırlı olmasını diliyorum. Evet, bu süreçte Harran'ımıza, Harran'ımızda yaşayan kadınlarımızı, annelerimizi, bacılarımızı unutmadık. üç yüz kırk personel kapasiteli bir fabrika yaptık. Harranlı hemşerilerime hayırlı olmasını diliyorum. Bildiğiniz gibi belediye başkanlığı görevine geldiğimiz günden beri gece gündüz demeden hummalı çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. İstihdamda Harran Belediyesi'nde göreve geldiğimizde yüz dört personelimiz mevcuttu. Bugün itibariyle Harran Belediye'mizin altı yüz personeli var ve Harran Belediye'mizle ortak çalışma yapan ilaçlama şirketi olsun, araç kiralama şirketi olsun, oralarda da ilaçlama şirketinde elli personelimiz, araç kiralama şirketimizde de yirmi beş personelimiz çalışmaktadır. Elimizden geldiğimiz, geldiğince Harran'ımızdaki gençlerimize, kardeşlerimize istihdamda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Evet, pandemi döneminde bildiğiniz gibi bütün Türkiye genelinde ve Şanlıurfa'da özellikle bütün belediyeler, bütün iş yerleri, bütün kurumlar kontak kapatırken biz pandemiyi bir fırsat bilerek kontaklarımızı çalıştırdık. Gece gündüz demeden iki vardiya yaparak gündüz ayrı, gece ayrı yol çalışmalarımıza başladık. Parklarımızın düzenlemesinde hiç durmadan, duraksız bir şekilde özellikle P T T'mizin ön tarafında Harran hemşerilerimize çok güzel bir yeşil alan kazandırdık. Onun içerisinde oyun parkları, mescidi, kadın emzirme odaları, lavaboları ve hayatı kolaylaştıran bütün hizmetleri ekleyerek halkımızın hizmetine açtık. Ramazan ayında Harran'ımızda yaşayan ailelerin tamamına zengin fakir ayrımı yapmadan ilçedeki bütün hanelere gıda kolimizi ulaştırdık.
Harran'ımızda bildiğiniz gibi, göreve geldiğimiz gibi bir otogar yaptık, halkımızın hizmetine açtık. Bir semt pazarı yaptık, halkımızın hizmetine açtık. Kültür merkezimizin devrini Büyükşehir Belediyesi'nden alarak halkımızın, öğrencilerimizin hizmetine açtık. Enerjide Harran ilçe merkezimiz olmak üzere bütün kırsal mahallemizde, Harran'ımıza bağlı yüz otuz beş mahallenin tamamında enerji problemini ortadan kaldırdık. Bunun yanında engelli kardeşlerimizi hiçbir zaman unutmadık. Engelli kardeşlerimize göreve geldiğimiz günden bu yana beş yüz yirmi bir tane elektrikli tekerlekli sandalyeyi teslim ettik. Cenab-ı Allah inşallah engelli kardeşlerimizin bu sandalye, sandalyelerden kurtulmasına vesile olur ve hepsi o sandalyelere atar, birer birey olarak hayata tutunurlar. Allah'ın izniyle Harran'ımızda Sur içinde hem Ulu Cami'de hem Kale'de kazı çalışmalarımız sürekli devam ediyor ve sürekli de Harran Belediyesi olarak sonsuz destek veriyoruz. Yol ağlarımızla ilgili, bütün grup yollarımızla ilgili Büyükşehir Belediye'mizle yaptığımız istişareler neticesinde Harran'ımıza beş yüz kilometre yol ağında asfalt yaptık ve şu anda yapmaya da devam ediyoruz. Ceylanpınar'a bağlanan en önemli yollarımızdan birisi olan Damlasu, Binekli, Karatepe, Çiçek, Büyük Yıldız ve oradan Kaymaklı'ya bağlanıp aşağı Kesmekaya, yukarı Kesmekaya, Doğu Kesmekaya, Başak, Tanınmış ve Koyunluca bağlantısını da yapıyoruz. Halkımıza hayırlı olmasını diliyoruz. Evet, yıllardır Harran'ımıza kambur olan ve birçok mahallemizin grup yolu olan Meydan Kapı yolunu genişleterek asfalt serimini yaptık ve hemşerilerimizin hizmetine açtık. Dağ bölgesinde bulunan ve yaklaşık olarak yirmi mahallemizin grup yolu olan Damlasu, Aydıncık, Demirci, Yenice, Küçük Yıldız, Kaymaklı, Türkoğlu yolumuzu da beton yapıyoruz. Halkımıza hayırlı olsun. Köy içi asfalt çalışmalarında ise Harran Belediyesi olarak Gece gündüz demeden çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Harran'ımızda göreve geldiğimiz günden beri köy işlerinde üç yüz yetmiş beş kilometre asfalt yaptık. Belitaş, Çepkenli, Selalmaz, Şahin Tepesi, Çolpan, Şık Süleyman Yolu, Algılı, Aydüştü, Umutlu, Aşağı Yakın Yol, Yukarı Yakın Yol, Erdemli, Gürgelen, Avlak, Andaç, Soylu, Bozceylan, Evciler, Kazlıkuyu, Ekvet, Miyanlı, Giyimli, Huriyet, Ballıca, Çiftlik, Akıncı, Kütüklü ve Beşikli olmak üzere bütün mahallelerimizin içini asfaltladık. Kilitli parke taşı çalışmalarımızda ise Para Para mahallemiz, Tağlalan mahallemiz, Sehrince mahallemiz, Gözele mahallemiz, Buğdaytepe mahallemiz, Aşağı Yarımca mahallemiz, Huzurlu mahallemiz, Bükdere mahallemiz, Çavlu mahallemiz, Ağacıl mahallemiz, İmam Bakır mahallemiz, Tantana mahallemiz, Kabataş mahallemiz, Arıklı mahallemiz, Bozyazı mahallemiz, Yayvan Doruk mahallemiz, Sugeldi mahallemiz, Süleyman Demirel Merkez mahallemiz ve Hazreti Yakup Merkez mahallemiz olmak üzere bir milyon dört yüz bin metrekare parke taşını yaptık, vatandaşlarımızın hizmetine açtık. Harran ilçemizde ise büyük yollar olan Adnan Menderes yolu, Çevre yolu, Kaymakamlık Caddesi, Yatılı Bölge Okulu yolu, Çavlu yolu, Lezge yolu dediğimiz Çavlu yolu ve Harran ilçemizde bulunan resmi kurumlarımızın çevresindeki yolların tamamını sıcak asfaltla buluşturduk. Halkımıza hayırlı olmasını diliyorum. Ovadaki grup bağlantı yollarında ise Balgat, Buldum, Kılıçlı, aşağı, yakın, aşağı Yarımca, yukarı Yarımca, Tozluca, Ahmet Kara ve Şanlıurfa bağlantısını da yaptık. Para para dayanıklı Buğdaytepe yolunu da yaptık. Halkımıza hayırlı olsun. Doruç, Minare, Küçük Minare bağlantı yollarını da yaptık. Şanlıurfa'dan Harran'a bağlanan kestirme yol dediğimiz yardımcı Harran ilçe merkezi, Harran ilçe merkezi Akçakale bağlantı yolunu da sıcak asfalt yapıyoruz. Halkımıza hayırlı olmasını diliyoruz.
Bunun yanında ilçemizin refahının, huzurunun, güvenliğinin en üst seviyelere çıkabilmesi için Harran'ımızın girişinde bulunan polis noktasını yeniledik ve polislerimizin hizmetine açtık. Geleceğimizin teminatı polislerimize seksen daireden oluşan bir polis lojmanı kazandırdık. Harran'ımıza hayırlı olsun. Bizlere güvenin. Biz daima sizlerin emrinde olacağız. Biz gücümüzü sizlerden alıyoruz. Bizim aşiretimiz yok. Biz Harranlıyız. Sonuna kadar da sizlerin emrinde olacağız. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum.
Ne mutlu Türk'üm diyene.